Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesinizdir. Bugün biliyorsunuz Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Faiz kararı sonrası kısa bir video yaptım bu konuyla ilgili. İlk tepkiler nasıl oldu onlara baktık. Daha sonra bizi neler bekleyebilir bunlarla ilgili görüşlerimizi paylaştım sizinle. Şu anda da taşlar yerine oturdu. O videoda söylediğim gibi BIST 100 endeksi %1.11 düşüşle kapadı ki o zaman ben o açıklamaları yaparken 8000'in üzerindeydi. 8020, 8030 yanlış hatırlamıyorsam o seviyelerdeydi ve 8000'in altına geleceğini, hatta dikkatli olunması gerektiğini söylemiştim. Nitekim öyle oldu. Dolar TL'de geçici bir düşüş olacağını fakat kısa sürede toparlayacağını söylemiştim. Şu anda da 28 lira 81 kuruş dolar TL. Gram altında da dolar TL'ye bağlı olarak yükselişin süreceğini. Ons'ta da bugün Şükran günüydü Amerika Birleşik Devletleri'nde, sığdı piyasalar. Yarın da yarım gün tatil. Ve buna rağmen kısmi bir yükseliş vardı. Ons altında %0.11 1992 dolar seviyesinde, her an 2000 doların üzerine çıkacak bir ons altın var zaten. Yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Gram altında sabahki açılışına paralel bir yerlerde 1805 TL civarında. Aynı şekilde darphane altın sertifikası da 19 lira 78 kuruş. O da yataya yakın açılışıyla aynı seviyede diyebiliriz. Şimdi bu faiz artışından sonra bizi neler bekliyor? Şimdi bir kere Merkez Bankası ters köşe yaptı. 250 baz puan bekliyordu piyasa. Yabancı bankalar bunu bekliyordu. Kredi derecelendirme kuruluşları da yine 250 baz puan yapacak Merkez Bankası. İşte Aralık'ta da 250 baz puan 40'la kapatacak diyordu. Fakat böyle olmadı. Merkez Bankası herkesi terse bıraktı ve 500 baz puan artış yaptı ve doğruyu da yaptı. Şimdi doğruyu da yaptı diyorum çünkü bu konuyla ilgili farklı farklı videolar izliyorum. Farklı farklı açıklamalar izliyorum. Şimdi Merkez Bankası, oraya geleceğiz o farklı açıklamalara. Merkez Bankası bundan sonra ne yapacak? Şimdi açıklama metninde sıkılaşmanın sonuna gelindiği, özet olarak söylüyorum. Fakat bittiği denmiyor. Yani önü açık, ya Aralık ayında ya Ocak ayında belki 250'şer baz puan, bir 5 puan daha artışta 45'e getirilebilir politika faizi veya direkt Aralık'ta yine 500 baz puan yapılarak 45'e gelinebilir ve enflasyonla mücadelede ciddi adımlar atılmış olabilir. Zaten yabancı yatırımcının, yabancı bankaların, kredi derecelendirme kuruluşlarının hepsinin biz geleceğiz ama işte faizler buraya gelsin, dolar kuru adil seviyesine gelsin türünde açıklamaları var. Şimdi Merkez Bankası, az önce söylediğim hani çeşitli videolar vardı diyorum ya. Merkez Bankası bugün 250 baz puan bir artış yapsaydı, yani 37,5'a getirseydi politika faizini, inanın Bugün bu faiz artışına yine yetmez, yine yetmez diyen arkadaşlar için söylüyorum. Diyeceklerdi ki işte 500 baz puan yapmalıydı, 40 olmalıydı, şöyle olmalıydı, böyle olmalıydı. Yani şunu ben anlamıyorum. Ben hiçbir partiyi de taraftar değilim. Burada siyaset de yapmıyorum. Ekonomi konuşuyorum ama Sezar'ın hakkını Sezar'a vermek lazım. Şimdi zaten ekonomi yönetimi Sayın Gaye Erkan, Sayın Mehmet Şimşek bu artışları yapıyorlar ama nelere rağmen yapıyorlar? Şimdi nas diyen bir zaman diliminden buraya geldik ve ellerinden geldiğince belki de mücadele ederek yapılması gerekenlerin hepsini yapıyorlar. Sayın Cumhurbaşkanı da destek verdiğini söylüyor ve ben inanıyorum ki destek de veriyor. Bir hatalar eskiden yapılmış olabilir fakat şu anda bunlar telafi edilmeye çalışılıyor. Bunun bedelini kim ödeyecek? Ya ağırlıklı olarak vatandaş ödeyecek. Ben ödeyeceğim. İşte beni dinleyen arkadaşlarım ödeyecek. Hepimiz ödeyeceğiz. Ama bir yerden neşteri vurmak lazım. Doğruya dönmek lazım. İşte bunun adı ortodoks politikalarsa, rasyonel zeminse buraya geçmek lazım. O yüzden eleştirileri yaparken ki ben de yanlışa yanlış, doğruya doğru diyorum. Ama bunun da bir sınırı olmalı. Ben yapılan 500 baz puanlık artışı gerçekten cesaretli, başarılı buluyorum. Ve bunların neye rağmen yapıldığını ben size söyleyeyim. Birincisi ticari kredilerin yükselme ihtimali, yükselme ihtimali değil, yükselecek tabii ki. Bu da pek çok firmanın zor durumda kalmasına, belki bazı firmaların batmasına neden olacak. Bakın yani buna rağmen bu da büyüme hedefinden sapma anlamına geliyor. Bu aynı zamanda işsizliğin artması anlamına geliyor. Ama bunu yapmak zorundaysanız yapacaksınız. Her şeyin bir bedeli var. Bedel ödeniyor şu anda. Mevduat faizlerinin artmasıyla birlikte normal kredi faizleri de artacak. Artık tüketici kredisi de eskisi gibi olmayacak. Araç kredileri, ev kredisi, zaten ev kredisi alıp da o krediyi ödemek mümkün değil. Araç için de aynı şekilde. Her şey çok zor olacak. Bu kredilerin, ticari kredilerin artması üretim maliyetlerini artıracağından dolayı bunun enflasyonist etkisi de olacak. Talep iyice daralacak. Alım gücü daha da düşecek. Bunların hepsi bir bedel. Ama faiz artması, bir anda da faizi 60 yapamazsınız. İşte dengeler var. Dengelerle hareket etmek zorundasınız. Merkez Bankası rezervleri artmaya başladı. Bunun nedeni bu faizler arttıkça politika faizi bir kısım döviz talebi vadeli mevduatların da artmasıyla birlikte vadeli mevduata kayınca döviz talebi azalıyor. Dövizle mücadele etmek için gereken miktar da azalıyor. Böyle olunca da az bir rezervle mücadele ederken aynı zamanda Merkez Bankası rezervlerinin de yükselmesine neden oluyor. Bu da olumlu taraf. Şimdi bugünkü faiz artışı yine aynı zamanda dolar TL'de kısmi de olsa artış yönündeki hareketi baskılayacaktır. Bu da yine Merkez Bankası rezervlerinin güçlenmesine neden olacak bir etken olarak görebiliriz. Yabancı yatırımcı bekliyoruz. Yabancı yatırımcının gelmesi için de birdenbire olmasa da yavaş yavaş faizlerin belli bir seviyeye çekilmesi gerekiyor. En azından enflasyonla mücadele edilecek seviyeye. Burada yabancı yatırımcının gelmesi için tek bir kriter kalıyor.
Bu da dolar TL kurunun adil seviyeye gelmesi. Bunun için de ufak ufak yükselen bir dolar TL kuru görüyoruz. Belki bir noktaya geldikten sonra dolar TL kuru da adil seviyede dengelenecek ve bunun Merkez Bankası kendisi yapacak. Bunu bugüne kadar yapmamasının nedeni de birçok videomuzda söylüyoruz. Kur korumalı mevduat. Şimdi kur korumalı mevduattan çıkışlar da hızlanıyor. Özellikle TL dönüşümlü kur korumalı mevduatta dönüşlerin hızlandığı görülüyor ve bunlar çıkanların da büyük bir kısmının TL mevduata geçtiğini görüyoruz. Geçtiğimiz hafta %46'nın da üzerinde bir faiz vardı vadeli mevduat için bankalarda. Şimdi bu faiz artışıyla birlikte bu 50 belki 50'nin de üzerine çıkacak. Bu da kur korumalı mevduattan çıkışları bir miktar daha hızlandırılacak. Yani kimileri söylüyor, bazen ben de söylüyorum, ilk başlarda öyleydi. Şu anda biraz daha hızlanmış durumda. İşte okyanusta su damlası gibi dediğimiz zamanlar da oldu. Fakat şu anda çıkışların hızlandığını görüyoruz. Rezervler güçlendikçe de kur korumalı mevduattan kurtulmak için güçlü bir Merkez Bankası'nın olması çıkışların hızlanmasına neden olacak. Bunu da elbette ki görüyoruz. Sonuç olarak biraz uzun bir giriş oldu. Dolar TL'deki ufak ufak yükseliş, ons altındaki 2000 doların üzeri beklentimiz 2100-2200 bandında olması muhtemel olan bir ons altın var. Gram altındaki yükselişleri hızlandıracak ve yıl sonu beklentimiz 2000-2100 TL arasında bir yerde yılı kapatacak diye düşünüyorum. Ve bu faiz artışının altın yatırımcısına negatif ya da pozitif bir etkisi yok. Bu darphane altın sertifikası yatırımcısı için de geçerli. Fakat asıl önemli nokta borsa yatırımcısı için bu faiz artışının önemi biraz daha büyük. Bakın 500 baz puan bir artışla %40'a gelen politika faizi ile birlikte BIST 100 endeksinde 8060'lardan 7898'e gelen bir borsa gördük ki daha henüz mevduat faizlerinin artışı açıklanmadı bankalar tarafından. 50 ile 55 arası bir yerlerde olacak muhtemelen ve aynı zamanda da Merkez Bankası faiz artışlarının önünü kapatmadı. Daha bir veya iki sefer daha faiz artışı yapılabiliriz mesajı da var karar metninde. Peki borsa neden düşecek faizler artınca? Çünkü borsada gördüğünüz gibi işte 7400-8000 arasında gidip gelen bir borsa görüyoruz. Yani ne umduruyor ne güldürüyor. Yani beklemek de bir yerde zarar yazıyor. Çünkü alternatif maliyetine bakıyorsunuz. Eğer ki ben borsadan bir ay, 1,5 ay önce çıksaydım da vadeli mevduata geçseydim şu kadar para kazanacaktım. Şu anda hiçbir şey kazanamadım. O da zarar. Faiz garanti kazanç. 3 aylığa yatırırsınız. %10 gibi hiç elinizi bir şeye sürmeden, hiç sıkıntı yaşamadan faizinizi alırsınız. Aylık aylık yatırırsınız. Belki bir fırsat çıkar. Tekrar borsaya dönerim. Altın düşer, altın alırım diyebilirsiniz. Her türlü borsada durmaktan daha iyidir diyebileceğimiz seviyelere Vadeli mevduat geliyor. Bu da borsanın düşmesindeki en büyük etkenlerden biri olacak. Uzun vadede borsa çıkar mı? Evet. Uzun vadede borsanın önü açık. Uzun vade yatırımcısı için, orta vade, uzun vade yatırımcısı için bir şey diyemeyeceğim. İkinci bir etken borsanın düşme nedenlerinden en önemlilerinden biri belki de kredi maliyetlerinin artması, borsada karlılıkları, borsada işlem gören şirketlerin karlılıklarını düşürecektir. Sadece maliyet açısından değil, aynı zamanda yüksek maliyetle fiyatlanan ürünlerine, borsada işlem gören şirketlerin ürünlerine talebin de azalmasıyla birlikte ciro kaybı olacak ve alım gücü düşen vatandaşın da talebindeki azalmadan dolayı hem maliyetlerden dolayı artan fiyatlar hem de alım gücünden dolayı düşen talep borsadaki şirketleri etkileyecektir. Bunlar da borsanın düşmesi için iki önemli sebep. Bu yüzden borsa yatırımcısının çok dikkatli olmasında fayda var. Böyle durumlar aynı zamanda fırsattır da. Yani çok güzel şirketlerin hisseleri gayet güzel yerlere gelmiştir. Tam alım seviyesine gelmiştir. Atıl bir paranız vardır. Uzun vade yatırım yapacaksınızdır. Buralarda çok güzel seviyelerden çok güzel şirketlerin hisselerini alabilirsiniz. Bu da işin başka bir boyut. Aylarca bunu gram altın için söyledik. Buralar bedava, buralar çok ucuz. Bir daha bu fiyatlar gelmez. Son fırsatlar dedik de dedik ama gram altın bugün gördüğünüz gibi neredeyse 2000 TL'lere geldi ve 2024 yılında 2600 TL'leri konuşuyoruz. Alanlar aldı, değerlendirenler değerlendirildi. Bugün için fırsat olarak konuşacaksak borsada da bu tür fırsatlar var. Orta ve uzun vade yatırımcısı için tabii ki onu da belirtmekte fayda var. Evet arkadaşlar, toparlayacak olursak dolar TL'de ufak ufak yükselişlerin devamını bekliyoruz. Pazartesiden itibaren ons kaldığı yerden yükselmeye devam edecektir. Gram altında aynı şekilde. Pazartesiden itibaren diyorum çünkü yarın da Şükran Günü'nün yarım günü var arkadaşlar. O yüzden ons altındaki asıl performansı pazartesi günü görebiliriz. Onun için öyle dedim. Borsada düşüşler yarın ve pazartesi bir miktar daha devam edebilir. Burada dikkatli olmak lazım. 7860'ın altına gelmediği sürece yükselişlerin devam edeceğini düşünebiliriz. Fakat 7860'ın altına geldiğinde onun da altında yine kuvvetli bir destek olan 7750 var. Yukarıda da biliyorsunuz kalıcı olmasını beklediğimiz yükselişlerin devamı için 8000 psikolojik sınırı var. Fakat vatandaş için bugünün güzel tarafını da söyleyerek videomu bitireyim arkadaşlar. Merkez Bankası tarafından yapılan açıklamada yılbaşına kadar bu faiz oranlarındaki artışın kredi kartlarına yansıtılmayacağı söylendi. Bu da vatandaş için bugünün güzel tarafıydı. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.